İyi akşamlar.
İyi akşamlar anneciğim. E, seni sofrada görmeyince merak ettim.
Uzun zamandır bu kadar iyi olmamıştım. Ay, oğlum kaldır şunu. İş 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 nereye kadar?
Evet haklısın anne. Hadi artık yemek yiyelim.
Barış da gelsin öyle.
Barış Çamay akşam yemeği için hazırdır sultanım.
Ee, paşam da geldiğine göre artık müjdeyi verebilirim.
Anne şımartma şunu. Koskoca adam oldu ama ne yemeğe zamanında geliyor ne de işe.
Paşa dediğin istediği zaman yer yemeğini.
Asıl sultan dediğim böyle olur. Babaanneciğim biliyor musun sen olmasan bu imparatorluk külliyen çökerdi. Çünkü babam hep aynı şeyleri söylüyor. Saat kaç Barış, nerede kaldın Barış? Yani.
Ben de bir kulağından girip diğerinden çıkıyor sanıyordum. Meğerse duyuyormuş. Bu da iyi bir şey.
Suat'cığım, hayatım uzatma. Bak annem müjde vereceğim diyor.
Evet.
Seni dinliyoruz anneciğim.
Talat geliyor.
Ay. Özür dilerim, çok özür dilerim.
Önemli değil, önemli değil.
Anne iyi misin?
İyiyim, şey arada böyle şekerim düşüyor.
Söyleyelim meyve getirsinler.
Gerek yok anneciğim, afiyet olsun, biz devam edelim.
Niye geliyormuş Talat?
Kendi evine gelmesi için bir neden mi lazım?
Lazım değil tabii de. yirmi beş yıl mı olmuştu anne?
yirmi altı.
Hah, ben de onu diyordum işte. Benim düğünüme bile gelmeyen kardeşim acaba ne oldu da birden geliyor diye merak ettim. Ne zaman gelecekmiş?
Kısmetse yarından sonra.
Saat kaçta geliyor peki?
Söylemedi. Karşılama töreni istemiyormuş.
Asi ruhlu beyzademiz.
Öyledir.
Artık bir gelse de anlasak öyle midir değil midir? Çünkü yani bir tane amcam var, onu da doğru düzgün tanımıyorum.
İşte sana fırsat. Layığınca vakit geçirir, tanışır kaynaşırsınız.
Vallahi babaanneciğim şöyle söyleyeyim. Önce amcam gelir, şirketten bir randevu alır. Ben de eğer uygunsam tabii ki.
Ay bak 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 bak. Bak amcası kılıklıya bak. <laughs> O da böyle latifeler yapmaz mıydı?
Hmm.
Müsaadenizle.
Anne iyi misin sen? Doktor çağıralım.
Yok, iyiyim oğlum. Başım döndü biraz ben. Şimdi gelirim, merak etme.
Cahide geleyim mi?
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Bak Gülümser abla, Suat bana evlenme teklif etti.
Ne?
Kimse duramaz karşımızda dedi. Yıldırım nikahı kıyacak.
Sen de kabul mü ettin? Cahide, deli olma. Karnında Talat'ın bebesi varken abisiyle mi evleneceksin?
Ne yapayım abla? Ortada mı kalayım? O da beni bırakıp gitmeseydi o zaman.
Bana bak, geri gelirse görürsün ha.
Bilmiyor ki ondan hamile olduğumu. Hem kim nereden anlayacak Gülümser abla?
Kızım, bu bebe hiç büyümeyecek mi? Allah muhafaza bir anlaşılırsa o zaman ne yapacaksın? Vallahi kan çıkar ha. Kızım delirdin mi sen? Olmaz öyle şey.
Zehra. Sonra şu dolapların dışını da bir sil. Ha, büyük mutfağa git, pirinç de ayıkla bana, hazır olsun elimin altında.
Peki Gülümser ablacığım. Peki. Ben bu gece mutfaktan çıkmam. Sen hiç merak etme.
Hı. Bugünün işini yarına bırakmayacaksın kızım. Ben bunu bilir, bunu söylerim.
Zehra, çık dışarı.
Tamam Zehra. Sen çık dışarı. Gerisini ben hallederim. Cahide, iyi misin sen?
Talat geliyormuş.
Ne? Ne zaman?
Bilmiyorum Gülümser abla, bilmiyorum.
Dur canım, sakin ol. Birkaç gün kalıp dönecektir herhalde.
Ya Barış'ın kendi oğlu olduğunu öğrenmişse? Aman Allah'ım, ne yaparım o zaman ben? Hayır yani, yıllardır gelmiyordu bu adam. Şimdi niye çıkıp geliyor anlamıyorum ki.
E, Leman Hanım ne dedi?
Aman onun bir şey dediği yok. Mendebur. Yok buraya gelmesi için bir sebep mi gerekiyormuş falan filan. Ağzında bir şeyler geveleyip duruyor işte.
Ya öğrenmişsin.
Dur hele bir, dur. Bir sen bir ben. Kimden öğrenecek, nereden öğrenecek? Boşuna efham yapıyorsun.
Ay, elim ayağım dolandı benim.
Dolanmasın. Te dünyanın bir ucunda değil miydi bu çocuk?
Öyle tabii öyle de. Ya buraya gelince öğrenirse?
Cahide, Cahide topla kendini. Bak, bu halde kimsenin karşısına çıkayım filan deme. Huylandıracaksın insanları.
Ama Gülümser abla sen söylememiş miydin zamanında? Anlaşılırsa kan çıkar diye. Allah böyle bir şey olursa ben ne yaparım? Güzel Allah'ım ben ne yaparım?
Nasıl oldun?
İyiyim, daha iyiyim. Sen yatıyor musun? Saat kaç?
Yarın sabah çok erken çıkmam lazım.
Annem bir şey dedi mi?
Ne konuda?
Suat'cığım hangi konuda olacak? Hayır bu adam niye yıllar sonra çıkıp geliyor o konuda?
Sen niye bu kadar geriliyorsun anlamıyorum ki.
Hayatım niye gerileyim? Ben sadece senin huzurunu kaçıracak diye şey yapıyorum.
Annemi görüp gidecek herhalde.
Herhalde mi? Ne zaman gidecekmiş?
Bilmiyorum Cahide. Sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum işte.
Tamam hayatım şey yapma. Yani ben sofradan erken kalktım ya. Ha, başım dönüyor hala zaten biraz. Merak ettim ondan sordum. Annem kızmadı değil mi?
Yo, keyfi gayet yerinde. Kıymetlisi geliyor ya. Bak sen de başın dönüyor falan diyorsun. Hadi erkenden yat dinlen. Hadi.
Tamam hayatım yatarım şimdi. Allah rahatlık versin.
Hadi iyi geceler.